Değerli kardeşlerim, 196. ayet bize ne söylemek istiyor? Tamamen münafıkların hal ve hareketinden ve münafıkların dünyada rahat, ahirete inanmadığını göstergesidir. Rahat içinde huzurlu, mutlu olan insanlar kesinlikle, kesinlikle bunu çok iyi bilelim yani. Kur'an'dan öğrenecek olursak böyle. Ama babadan anneden öğrenirsek duygusallıkları ocak batırır. Ahiret istikbalini yok eder. Burayı anlayabiliyor muyuz? Bir de ona özenenler kalbi ona benzetilir. Onun için uyarıyor Allah. Sakın o rahat ve huzurlu olan insanların yaşantısı dünyadayken keyfinde, zevkinde, mazlum bilmez, fakir bilmez, kimsesiz bilmez, düşünme bilmez, biraz önce anlattığımız nankörlük, vicdan, zalim manalarını bilmez. Hatta ben mazlumum bile der. Zalim olduğunu unutur, nankör olduğunu hiç hissetmez. Nankörlük neydi nankörlük? Allah'ı tanımakta gayreti olmayan insan nankördür. Zalim olmak neydi? Allah'ın ayetlerine, peygamberlerine ters bakış. Ben anlarım, ben biliyorum, ben de biliyorum. Kıskançlıklar manasında zalim olmak. Yani zulüm. Kime? Kendisine zulüm. Zalim Rabbine nankör olmuştur, zalim olmuştur. İşte bu manada dünyevi rahatlığı isteyen ve ben de Müslümanım, ben de iman sahibiyim diyen insan kendisini aldatmaktan başka bir şey bilmiyor demektir. İnsanın da en kolay yapacağı şey kendisini aldatmaktır. Hele bir de o insan öne düştü ise etrafındakileri de aldatacaksın. Neyle? Mezheple, meşreple, tarikatla, işte bazı kelimelerle, cihatla, dini konularla, ezbercilikle, Arapça, Farsça eğitimlerle, lügatlarla, deyimler kendisini ve etrafını aldatacaktır. Ama iman bir haber.